Çok yaman. Alfa tilki. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Foto kapağını kontrol etmeye gideceğim arkadaşlar şimdi. Bir gündür mesaj gelmiyor. Gidip bakacağız ne var ne yok diye. Niye mesaj gelmediğini anlayacağız. Ya pilleri bitmiştir ya da başka bir sıkıntı vardır. En son bayağı bir köpekler geliyordu arkadaşlar. O yüzden köpekler herhalde pillerini bitirmiş olabilirler. Ya da gidip göreceğiz o yüzden ne olduğunu. Kurt da gelmiş olabilir. Belki fotoğrafını çekmemiş de olabilir. Gidip bir bakalım domuz ne durumda. Ona göre yol uygulayacağız. Barut da benim arkadaşlar. Bu da yanımızda geldi. Şimdi sürüyü içeri aldık ya. Kerata artık serbest zaten. Her zaman serbest olduğu gibi. Serbest köpek daha güzel gelişiyor arkadaşlar. Her şeyi daha iyi biliyor yani. O yüzden Barut Bey de biz de böyle peşimize takıldı geldi. Belki de burada bir şeyler görür yani. Yine bir tecrübe kazanabilir. Evde durmasından çok çok iyidir arkadaşlar bu şekilde gezmesi. Hadi oğlum. Burası doğa yani arkadaşlar. Ne zaman ne çıkacağı belli olmuyor. Barış. Hadi Barış, hadi Barış, hadi Barış, hadi Barış. Bu arada arkadaşlar gelişim daha da hızlandı. Tosun gibi oldu kerata. Evde de rahat duruyor ya şimdi, eskiden sürekli sürüye gitmek zorundaydı. Şimdi artık rahat. Yiyip içip yatıyor. Hadi Barış. Hadi Barış. Şimdi kokuları anlamaya çalışıyor arkadaşlar. Barış. Aslan parçası. Hayda, o ne? Burada başıboş köpekler arkadaşlar. Önümüzü kestiler. Bozok'la eşi de kavuştu. Bunlar da benim yanımdalardı. Gel. Eti bunlar almış arkadaşlar. Bugün ben bizim köpekleri getirmedim. Nasıl bir şey ya?
Allah'tan tek gelmemişim arkadaşlar. Tek gelseydim sıkıntı çıkardı. Şimdi Barut ve Bozokçu gittiler onların peşinden. İyi ki tek gelmemişim. Tek gelirsem bana saldırırlardı yani. Etin üzerinde. Bilsem ben keşke getirdim bugün. Bir şey yoktur diye geldim. Bundan sonra geldiğim zaman arkadaşlar temkinli geleceğim. Köpeklerin, büyük köpeklerin birini getireceğim. Fotokapan mesaj yollamıyordu ya. Görmemiştim burada ne olduğunu. Bir tanesi adama da saldırıyor ya. Şimdi domuza bakalım arkadaşlar. Fotokapana bakalım. Niye mesaj yollamadı acaba? Göreceğiz. Allah'tan Bozokçuyla beni takip etmiş gelmişler. Öylece. Köpekler havlanınca onlar da görüyorlar ne oluyor. Domuz neredeydi? Barut da geldi arkadaşlar şimdi. Barut ilk kez böyle domuz görecek. Kafam burada arkadaşlar. Domuz da burada. Şimdi bakalım fotokapanda görüntü falan var mı acaba? Kontrol yaparken bir yandan da Barut karnını doyuruyor kerata. Şimdi inceliyorum arkadaşlar. Bunun aslında benim daha farklı bir stratejim vardı. Yani bu çok azılı büyük bir domuz olduğu için bunu bitirememişler. Ben bunu normalde böyle ağaca asmak gibi bir projem vardı. Ben bunu kaldıramam yani. Kendi kendime bitirdiklerini düşünmüştüm ama yaban hayvanların yani yarısını en azından. Ama hiçbir şey yapamamıştı. Ben bununla karışamam şu anda. Yani şöyle arka tarafı bitirseler ön tarafı ağaca asacağım arkadaşlar. Bir şey mi var Barut? Aa, bozokçu gelmişler. Bozok. Şşş, dur. Bozok, bozuk, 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 bozuk. Bozokçu yine beni kurtardılar bak keratalar. İki tane yetişkin köpek vardı arkadaşlar. Bozok'tan büyüklerdi boy olarak. Bozok'un yanındaki de yavru. O yüzden yine iyi kovaladılar yani. Barut Bozok'u bırakmadı ete. Et de biraz değişik bir şey oluyor ya. Oo kılıç. Ya, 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 ya. Kılıç.
Neredesin kerata? Kılıç, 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 kılıç. Kılıç arkadaşlar Bozok'un yanındaki yavru. Bu bizim baruttan biraz büyük yani. 2-3 ay. 3 ay, 3,5 ay büyük. Kılıç. Eşek seni. Şşş, gel, gel, gel. Barış. Ette bir değişik oluyor bu ya. Puş, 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 gel. Hadi oğlum. Barış. Burada kalamazsın Barut, gitmemiz lazım. Sen var ya burada kurtlar sofrasına düşersin. Bir çırpıda yerler seni, haberin olsun. Karnını doyurdu kerata ya. Evet, yedi ki yürüyemiyor. Barış. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi Barut gel. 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 Gel, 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 gel. Barut. Barut. Şşş. Gel oğlum. Şımarma yani. Ne oldu bu 4 numara gidiyor ya böyle? Keş. Başımıza bir sürü olay geldi. Şuradan bir horozumuza bakalım bir. Horozları soran arkadaşlar vardı arkadaşlar. Gelmişken onlara da bakalım. İkili de efsane eş oldular. Boyka'nın oğulları arkadaşlar bunlar. Bu tavuk arkadaşlar. Boyka soyundan bu da. Boyka'nın ya kardeşi ya da teyzesi olabilir. Onu da satın aldım yani. Aslan parçası. Rengi efsane ya. Kerata. Ceş, neler yaşandı neler, sen yoksun Ceş. Aslan parçası. O gün kaybolduğu zaman dur. Kaybolduğu günden arkadaşlar burada bir şey var. Ödem oluştu. Demek boğuşmuş. O yüzden böyle tutmuşlar burada. O gün belli de bir şeyler oldu yani. Dur Şeş. Otur dur. Sakin ol. Oğlum bugün nereye yaşadı? Bundan sonra sen geliyorsun, tamam mı Ceş? Olaylar Barut'u açtı yani. Tamam mı? Bak şu yüzü şişmiş biraz keratan. Gidip sen de bulaşıyorsun millete ama. Oo, Barut da geldi. Baba oğul bir yan yana. Sinirlendin mi sen de bize? Bu da kızdı biraz arkadaşlar. Beni niye götürmüyorsun diyor kardeşim ya. Ben burada bekliyorum.
Zalım. Zalım. Sakin ol zalım. Şu anda domuzun başında arkadaşlar iki tane tilki var. Birazdan bir tane daha gelecek yani üçüncü olarak. Bakın şu uzakta olan bağırıyor zaten. Herhalde o gelen de tilki büyük ihtimalle. Ve boğuşacaklar. Bakın. Tilkiler birbirine girdi. Yani o kadar kurt diyor ki tilkiler artık burada liderliğini ilan ettiler. Bu leşi kimseye vermiyor arkadaşlar. Bu tilki çok yaman. Alfa tilki. Tabi domuzlar gelince artık tilkiler kaçtılar arkadaşlar. Bakın bu domuzu koklayan büyük bir dev domuz. Yani bu da azılı. Zaten boyutunu anlayabilirsiniz. Bu öğlen de azılıydı. Bakın ondan yemeye çalışıyor. Yani domuzlar domuzu yiyor aslında. Leşçiler. Gördüğünüz gibi gelip leşi buldular domuzlar. Orada olan da bir domuz leşi aslında. Her şeyi yiyorlar yani. Leş falan affetmiyorlar. Ama bu bayağı bir büyük domuzmuş. Çok da besililer. Bu ekip herhalde farklı bir ekip. Sürekli gelenler değiller herhalde. Bakın arkadaşlar bu bozokgille boğuşan köpekler de etin üzerinde birbirine de boğuşmaya çalışıyorlarmış. Fotoğrafa mesaj atsaydı bunları görürdük ve ona göre gelirdik. Ama mesaj atmadığı için geldiğimizde bu manzarayla karşılaştık. Zaten tek olsaydı bunlar bana saldırırlardı arkadaşlar. Eti vermezlerdi. Bakın birbirine böyle yapıyorlar. O da eşler bunlar. Yani beni kesinlikle oraya bırakmazlardı.